Merhaba arkadaşlar. Alan Yayınları Yazılı Deposu. 6. sınıflar için merkezi yazılı provası. 20 sorudan oluşuyor testimiz. İlk sorumuz, başlayalım mı? Aşağıdaki gezegenlerden hangisi karasal gezegenlerden değildir? Güneş sisteminde bulunan bazı gezegenler yapısındaki maddelerden dolayı karasal gezegen adını alır. Evet, bize karasal olmayan sorulmuş. Merkür, Venüs, Dünyamız ve Mars karasal gezegenlere örnektir. Ama Jüpiter karasal bir gezegen olmadığı için bu sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olması gerekir. Evet, ilk sorumuz karasal gezegenlerle ilgili ve cevabımızı verdik. Neymiş? Cevap Jüpiter. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen gezegenlerden hangisinin Güneş'e olan uzaklığı en fazladır diye sormuş arkadaşlar. Güneş'e olan uzaklığı en az olan gezegen Merkür. Sonra Venüs geliyor sırayla. Güneş'ten uzaklaşacak olursak yavaş yavaş. Dünyamız. Dördüncü sırada Mars var arkadaşlar. Sonra Jüpiter 5. 6. sırada Satürn, 7'de Uranüs'ü ve en uzak olarak da Neptün'ü görürüz. Burada en uzağı sorduğuna göre arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı A şıkkında verilmiş Neptün olmalıdır. Evet. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar verirken verilerek ilerlenirse hangi çıkışa ulaşılır şeklinde sorulmuş. İşaretleyerek gidelim. Kafasında oynamaz eklemler bulunur ifadesi arkadaşlar doğrudur. O zaman buradan ilerliyoruz. Çizgili kaslar istemli çalışırlar ifadesi. Bu da doğrudur. Çizgili kaslar istemli çalışmaktadır. Yani doğru doğru şeklinde gittiğimize göre doğru cevabın burada çıkışımızın A şıkkı olması lazım. Bu arada diğer soruyu da cevaplayalım. Yanlış olsa bile, yani yanlıştan ilerlemiş olsak bile iskelet iç organlarımızı dış etkenlerden koruyacak mıdır? Elbette. Örneğin göğüs kafesimiz iç organlarımızı dış etkilerden korumaktadır. Bu sorunun doğru cevabı bu yüzden A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Aşağıda bazı besinleri ve kimyasal sindirimi başladığı organlar gösterilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 ile gösterilen yerlere aşağıdaki organlardan hangisi getirilmelidir şeklinde sorulan soruyu cevaplayalım.
Ekmek enzimlerle bir yazılmış parçalanmış görüldüğü gibi. Et enzimlerle 2 nolu organda. Ceviz yine enzimlerle 3 nolu organda. Karbonhidratların kimyasal sindirimi hemen ilk durak olan ağızla başlayacaktır. Yani buraya ağız gelmesi lazım. Karbonhidratlar kimyasal sindirimini ağızla başlayacaktır. Proteinlerin kimyasal sindiriminin başladığı organımız midemizdir arkadaşlar. Cevizde yağ bulunur. Dolayısıyla yağların kimyasal sindirimi de ince bağırsakta gerçekleşmektedir. Bu durumda doğru seçeneği buna bakarak belirleyeceğiz. Buradaki organlara göre. Öyleyse bakalım sırada ne var? Ağız, mide, ince bağırsak doğru cevabı hemen en altta D şıkkında görebiliyoruz. Dördüncü sorunun da cevabı bu sebeple D seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangileri sindirime yardımcı organlardır? Aşağıda verilenlerden hangileri sindirime yardımcı organlardır? Sindirime yardımcı olan organlarımız burada karaciğer ve pankreas olmalıdır arkadaşlar. Mide ana eleman zaten. İnce bağırsak da öyle aynı şekilde. Karaciğer ve pankreası bakın C şıkkında görüyoruz. Ağız da yardımcı değil, direkt olarak etkileyendir. Dolayısıyla bu soruda yardımcı organlar ikisi birden bir arada bulunduğu seçenek karaciğer ve pankreas, doğru cevap C şıkkı olacaktır. Tekrar ediyorum. Mide, ince bağırsak ve ağız zaten sindirime yardımcı değil, sindirimin ta kendisi içinde bulunan organlardır. Ana unsurlardır yani. Altıncı soru. Aşağıda kanı oluşturan yapılara ait bazı özellikler verilmiştir. Özellikler yapılarla eşleştirilirse hangi yapı açıkta kalır şeklinde sorulan soru. Kana kırmızı rengi veren nedir arkadaşlar? Al yuvarlar değil mi? O zaman şuraya bir al yuvar ifadesini yazalım. Hatta şuradan al yuvarları karalayalım. Kana kırmızı rengi veren al yuvarlardır. Demişken de yazayım madem. Evet. Vücudu mikroplara karşı korumak kimin görevidir? Bu da ak yuvarların görevidir arkadaşlar. Ak yuvarlarımız vücudumuzu mikroplara karşı korumaktadır. Bu da B şıkkını götürecektir. Kan pulcukları da kanımızın pıhtılaşmasını sağlayan hücrelerimizdir arkadaşlar. Kan pulcukları. Öyleyse ne kaldı? Burada olmayan C şıkkı, yani plazma burada yer almamaktadır. Kan oluşturan yapılara örnek verilemez burada bu soru için. Altıncı sorumuz da bu şekilde çözüldü arkadaşlar. Yedinci sorumuz.
Trafik kazası geçiren bir hastanın kan grubu ARH pozitiftir. Radyoda yapılan analiz sonucu yaralıya kan vermek için başvuran kişilerin özellikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre başvuran kişilerden hangileri yaralıya kan bağışında bulunabilir? K, ARH negatif kan grubunda 26 yaşında. Burada RH faktörünün uyumsuz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bizim istediğimiz kan grubu RH pozitif olmalıydı. Burada K gitti. L, A RH pozitif kan grubunda 67 yaşında. Evet, tamam kan grubu tutuyor. RH'ı da tutuyor. Fakat 65 yaşını geçmemesi lazım arkadaşlar. Kan verebilecek kişilerin 65 yaşından büyük olmaması gerekir. Yani 18-65 yaş aralığı vardır arkadaşlar. 18 yaşından küçükler ile 65 yaşından büyükler kan veremezler. M, ARH pozitif kan grubunda ve 32 yaşında. Bakın hem kan grubu RH faktörüyle beraber hem de yaşıyla uyumlu olduğu için bu hastaya kan verebilecek kişi yalnızca M, yani cevap B seçeneği Bursa olacaktır. Evet. 8. soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Böbrekler kandaki atık maddeleri süzer. Doğrudur. Böbreklerimizin görevi kan içerisinde bulunan atık maddeleri temizlemek yani süzmektir. İdrarın dışarı atıldığı yapı üretradır. Evet, idrar üretra ile dışarıya atılmaktadır arkadaşlar. 2 doğrudur. Üçüncü ifade, idrarda su, tuz ve üre her üçü de bulunmaktadır. Doğru arkadaşlar. İdrarımızda su, tuz ve üre bulunmaktadır. Bu soruda hepsi doğru olduğuna göre 1, 2, 3 seçeneği olan D şıkkı olacaktır. Evet. 9. sorumuza geçelim. Aşağıda solunum sistemine ait bir organ ve yapısı verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifade, insan vücudunda sağ ve solda olmak üzere iki tanedir. Evet, doğru. İnsan vücudunda akciğerler sağda ve solda yer alan iki tane şeklindedir. Akciğer olarak tabii ki buradaki gösterilen organ, solunum sistemine ait olan bu organ akciğerlerimizdir. Doğru. Yıldız ile gösterilen yapı alveol olarak adlandırılır. Üçüncü yargıda yıldız ile gösterilen yapı alveol olarak adlandırılır. Hayır, orası alveol değil. Bronştur arkadaşlar. Bronşlarımız ikiye ayrılıyor görüldüğü gibi sağ ve sol akciğere dağılmak üzere. Alveoller burada değil. Alveoller bronşçukların ucundadır. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlıştır. 1 ve 2'ye doğru demiştik. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet.
10. soru. Yukarıda görevleri verilen solunum sistemi organı aşağıdakilerden hangisidir? Yapısındaki kılcal damarlar havayı ısıtır. Galiba burundan bahsediyor değil mi? İçindeki kıllar sayesinde havadaki toz deliklerini tutar. Evet, baya baya burundan bahsediliyor ve bahsedilmekte. Solunan havanın vücuda alınmasını sağlar. Doğru cevap C şıkkında arkadaşlar. Burun şeklinde olacaktır. Görevleri verilen bu yapı buruna aittir, burnumuza aittir. Doğru cevabı işaretleyelim. 11. sorumuz. Aşağıdaki masada duran bir vazoya etki eden kuvvetler verilmiştir. Vazonun masadan düşmemesi için uygulanması gereken dengeleyici kuvvetin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 8 Newton'un kuzey yönünde, şöyle göstereyim oklarla. Evet, 8 Newton'un kuzey yönünde, 8 Newton'da güney yönünde görüyoruz değil mi? Dolayısıyla burası dengede zaten. Cisim kuzey-güney doğrultusunda dengededir. Oysa ki doğu-batı doğrultusunda bakınız doğuya doğru 3 Newton'u görüyoruz. Batıya doğru ise 1 Newton var. 3 Newton'la 1 Newton arasındaki fark, hemen şurada bir çıkarma işlemi yapalım. 3 eksi 1 yazıyorum sadece. 2 Newton kadardır. Yani buradaki vazoya etki eden kuvvetlerin bileşkesi düzeltiyorum, doğu yönünde ve 2 Newton kadardır. Bunu dengeleyen kuvvetin ise tam zıt yönde, yani batı yönünde olması gerekir. Ve büyüklüğü de az önce bulduğumuz sayı kadardır. 2 Newton olmalıdır. Vazonun dengede kalması için batı yönünde 2 Newton'luk bir kuvvet uygulanmalıdır. Bakalım hangi seçenekte var? Evet. Doğru cevabı B şıkkında Bursa'da görüyoruz. Şöyle işaretleyeyim. <coughs> Pardon. Şimdi 12. sorumuza geçelim. O da diğer sayfada. Güzel. Şurada. Soruda diyor ki aşağıda boşaltım sistemine ait organ ve yapılar gösterilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 ile gösterilen yapıların isimleri nelerdir? 1 ile gösterilen yapının ismi arkadaşlar böbreklerdir. Hemen böbrek olanların altını çizeyim. Burada böbrek olan zaten 3 tane seçeneğimiz var. B, C ve D şıkları. 2 numarada gördüğümüz ise üreterdir arkadaşlar. Üretra.
Evet, düzeltiyorum, üreter. Hem üreter diyorum hem de üretre işaretliyorum, pardon. C şıkkı bakın üreterdir. Ve D şıkkında da idrar kesemiz yer almaktadır. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı bir araya geldiklerinde C şıkkı ortaya çıkacaktır. Doğru cevap 12. soruda böbrek, üreter ve idrar kesesi şeklinde olacağından C şıkkı olacaktır. Diğer bir soruya geçelim. 13. Aşağıda verilen organlardan hangisi boşaltıma yardımcı organ değildir? Arkadaşlar karaciğeri, deri, kalın bağırsağı görüyoruz. Karaciğer, deri ve kalın bağırsak boşaltıma yardımcı olan organlardır. Buranın cevabı böbrek olmalıdır. Çünkü böbrek boşaltıma yardımcı değil, ta kendisidir. Ana görevini üstlenmektedir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D. Düzeltiyorum. Yanlış işaretledim, pardon. Hem söyledim. Karaciğer, deri, kalın bağırsak bunlar boşaltıma yardımcı. Doğru cevap C şıkkındadır. Böbrek boşaltıma yardımcı değil. Direkt ana unsurdur arkadaşlar. Görevlidir yani. 13. soruda bu şekilde olacaktır. 14. Evet. Aşağıda bir cisme etki eden kuvvetler ve yönleri verilmiştir. Buna göre cisme etki eden net kuvvetin <clears throat> S net galiba yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisidir? Cisme etki eden kuvvetleri bir bakalım arkadaşlar. A şıkkı, pardon önce sorumuz ne diyordu? 4 Newton batı yönde. Batı yönde 4 Newton. Doğu yönünde 8 ve 2 Newton'un toplamları kadar. Yani öncelikle şu taraf bir 10 Newton yaptı zaten. Diğer tarafta 4 Newton var. Aradaki farkı alacak olursak 10 eksi 4 eşittir 6 Newton zaten bu cismin etki eden kuvvetlerin doğu yönünde ve 6 Newton olduğunu söyleyebiliriz. Şuraya yazacağım 6 Newton diye. Evet. Bu cismi etki eden net kuvvetin evet, net yönünü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisidir? Burada F1 artı F2 eksi F3 yaptık. F1 ile F2 aynı tarafa doğru olduğu için 8 artı 2. Ve bunlardan F3'ü çıkarttık. Diğeri zıt yönde olduğu için 6 Newton. F1 artı F2 daha büyük olduğu için okun yönü sağ taraf olacaktır. Ve büyüklüğü de 6 Newton olacaktır. Bakın hemen onu doğru cevabını yani bu sorunun bileşke kuvvetinin B şıkkında görüyoruz. Sağa doğru yani doğuya doğru 6 Newton. Bu yüzden doğru cevap bu soru için B şıkkı olacaktır.
<clears throat> 15. soru. Bir aracın hareket sırasındaki ölçülen yol ve zaman değerlerine ait grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre verilen yargılardan hangisi doğrudur? Hangileri doğrudur? Önce süratini bulalım mı arkadaşlar? Sürat hesaplanması isteniyorsa, hesaplamak istiyorsanız bu formülü kullanabilirsiniz. Sürat alınan yolun zamanı oranıdır. Herhangi bir veri alabilirsiniz. Bakın burada 50'yi de 1'e bölerek aynı şeyi bulursunuz zaten. 100'ü 2'ye bölerek de aynı şeyi. Hatta devam edeyim. 150 bölü 3, 200 bölü 4 hep aynı sayıdır. Kaçtır o da? 50 bölü 1'e bakıyorum mesela. Alınan yol 50, zaman 1 saniye. Buradan da 50 metre bölü saniye olarak süratini bulabiliriz. Yani sürat doğrudur. Aracın sürati doğru verilmiş. Araç sabit süratle hareket yapar. Hızlanmadı ya da yavaşlamadı. Hep aynı hızla gitti değil mi? Dolayısıyla cevap 2 de doğrudur. Cevaplarda 2 de olmalıdır. Aracın 2-3 saniye arasında aldığı yol ile 3-4 saniye arasında yoldan fazladır demiş. Hayır, burada hata var arkadaşlar. Burada aldığı yol da aynıdır. 3 ve 4 arasında aldığı yol da aynıdır. Süratimiz sabit. Şey de sabit. Nedir o? Süre de aynı. 2, 3, 3, 4. Hep bir saniye geçiyor. O zaman aldığımız yollar da arkadaşlar aynı olacaktır. Fazlalık veya eksiklik olamaz. Farklı olamazlar. 1 ve 2 doğru olduğuna göre doğru cevap 15. sorumuz için A şıkkı olacaktır. 16. soruya geçebiliriz. Aşağıda halat çekme oyunu oynayan çocuklar ve uyguladıkları kuvvetler verilmiştir. Buna göre hangi çocuklar dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir? A şıkkıyla başlayalım. 1 ve 4 Newton'u görüyoruz. Batı yönünde çekenler. Şöyle işaretleyeceğim arkadaşlar. İşaretleme yapayım daha kolay olur. Burada 1 ve 4 Newton'u görüyoruz. Bu ikisini toplarsanız kaç olur? 5 Newton. Peki doğu yönünde çekmeye çalışan çocuklar kaç Newton'luk kuvvet uygular toplamda? 2 ve 3 Newton. Bunların toplamları da 5 Newton yapacağından A şıkkında dengelenmiş kuvvetler var. B şıkkına geçiyorum. 5 ve 3 Newton sola doğru çeken iki tane çocuk görüyoruz. Sağdaki çocuk 8 Newton, yine aynı şekilde bakın dengelenmiş kuvvetler oldu. Vektörel bileşke 0, daha doğrusu sola çekenlerle sağa çekenler aynı güce sahip toplamları. C şıkkındayız. Sola doğru çekenler 2 artı 4'ten 6. Sağa doğru çekenler 1 artı 2 artı 3. O da 6 değil mi? Dolayısıyla burada da C şıkkında da gene dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu görüyoruz. Ama D şıkkı 5 Newton'luk bir kuvvet uyguladı. Diğer tarafta ise 1 ve 2 Newton var. Yani burada sola çeken 5 Newton, 5 büyüktür 1 ve 2'nin toplamlarından. 5 eksi 3 eşittir 2 Newton. Buradaki dengelenmiş kuvvet değil. Bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. D şıkkı için çiziyorum. Ve 2 Newton büyüklükte olacağız. Dolayısıyla cevap D seçeneği olur. 17. soru. Yukarıda verilen tanımlarla kavramlar doğru eşleştirilirse aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Hemen tanımlara bakalım. Titreşim, dönme ve öteleme kavramları var. Tanımlarda ise taneciklerin kendi etrafında yaptığı harekettir. Taneciklerin birbiri üzerinde kayarak yaptığı harekettir. Taneciklerin bulunduğu yerde yaptığı harekettir. Evet, 3 numara şöyle arkadaşlar, okla göstereyim. Evet. Şuradan şöyle bir ok göstereceğiz. Biraz bozuk oldu. Şöyle yapayım hatta daha iyi. Titreşim taneciklerin bulundukları yerde yaptığı hareket edilir. Bulundukları yerde. Dönme ise taneciklerin kendi etrafında yaptığı bir harekettir. Öteleme ise arkadaşlar taneciklerin birbiri üzerinden kayarak yaptığı bir harekettir. Bu sorunun doğru cevabı bu sebeple B seçeneği olacaktır. 18. Saatte 100 km yol alan sabit süratli bir aracın 6 saatte aldığı yol kaç kilometredir? 1 saatte aldığı yolu biliyoruz. 1 saatte 100 km, 100 kilometre kadar yol alabiliyorsa bizim için 5 saat sorulmuş bu soruda. 5 saatte kaç kilometre kadar yol alacaktır? İsterseniz oran orantı gibi burada yaptığım gibi, isterseniz de formülle de çözebilirsiniz. Burada 5 ile 100'ün çarpımı, yani 5 çarpı 100. 500 biriminde söyleyelim, kilometre kadar yol alacaktır. 5 saatte aldığı yol 500 kilometredir. Doğru cevap Denizli, D şıkkında verilmiş. 19. soru sanırım aşağıda. Yukarıda verilenlerden hangisi süratin birimidir? Evet, metre bölü saniye. Sürat neydi? Alınan yol bölü zamandı. Yol kilometre olabilir, metre olabilir. Veya farklı birimlerde uzaklık birimi olarak kullanabilir. Zaman ise saniye, dakika, saat vesaire gibi olabilir. 2 değildir arkadaşlar. Saniye bölü kilometre değil. Yani zamanın yola oranı değil. 3 de olabilir. Kilometre bölü saat. 1 ve 3. Cevap C şıkkı olacaktır.
Testin son sorusu. Yukarıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazılırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Birinci ifadede katı maddeler sıkıştırılabilir yazılmış. Oysa ki katı maddeler sıkıştırılamayan yapılara girer. Yani burada D harfini yazmamız gerekir. Doğru bir ifade değil. Pardon, yanlış bir Y harfini yazmamız gerekir. Doğru bir ifade olmadığı için. Titreşim, öteleme ve dönme madde oluşturan tanecik hareketleridir. Doğru. Tanecik maddeleri oluşturan tanecikler titreşim, dönme ve öteleme hareketlerini yapabilirler. Dolayısıyla 2'nin cevabı buraya D şıkkı, D olmalı, doğru olmalı. Üçüncü ifade için yazacağımız harfe bakalım. Gaz halindeki maddelerin tanecikleri arasında boşluk fazladır. Doğru bir ifade. Madde gaz haline geçtiği zaman tanecikler arasındaki boşluklar artar ve bu da onu daha da düzensiz bir yapı haline dönüştürür. Yanlış, doğru, doğru elde ettiğimize göre son sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Tüm sınavlarınızda ve hayatınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Alan Yayınları Yazılı Deposu Merkezi sınav provasını tamamlamış olduk. Hoşça kalın.